Efendim herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla Work and Travel ekranlarına hoş geldiniz. Bugünkü videoda İngilizcemizi nasıl geliştirebiliriz sorusuna yanıt vereceğiz. Bu videonun aslında çıkış noktası biraz geçen günlerde bir arkadaşımız mesaj atmıştı İngilizcemizi nasıl geliştiririz vesaire hakkında. Oradan yola çıkarak dedim ki hani bir video yapayım dursun. Bu videoya biraz hani bizi daha önceden tanımayan insanların da gelebileceğini düşünerek önce kısa bir özgeçmişten başlayarak videoya başlayacağım. Ha, bunun yanında her şeyin başında şunu söyleyeyim. Yani bunlar benim tecrübelerimde, benim düşüncelerim, benim önerilerim. Kesinlikle yani herkes de aynı şeyler olacak. Herkes bu yolla İngilizceyi işte sular seller gibi öğrenecek veyahut da konuşacak gibi bir durum söz konusu değil. Bunu her şeyin başında söyleyeyim. Sadece bunlar benim önerilerim olacak. Ben Alper Burak Ürk, normal bir devlet okulunda ilkokulu bitirdim. Oradan yine sıradan bir Anadolu Lisesi'ne gittim. Çok sıradan değil, yani Ankara'da yine fena olmayan bir okulda o zamanlar içerisinde TEOG'da girdiğim sınav yüzde onluk dilimden girmiştim. Daha sonrasında da on ikinci sınıf zamanı geldiğinde biliyorsunuz üniversite sınavı zamanı oluyor. Üniversite sınavına çalıştım ve on ikinci sınıfta yani on sekiz yaşımda girdiğim üniversite sınavından odtü Uluslararası İlişkileri kazanarak ayrıldım. Çıktım yani o sınavdan, öyle diyelim. odtü biliyorsunuz yüzde yüz İngilizce bir okul. Bir yıl hazırlık eğitimi aldım. Bir yıllık hazırlık eğitimimin sonundaki yazda Work and Travel'a katıldım ve Work and Travel'la yaklaşık bir üç ay Amerika Birleşik Devletleri'nde hem iş hem de yaşama tecrübesi edinmiş oldum. Ve bunların sonucunda yani şu aralar özellikle işte birinci sınıfı da okudum ODTÜ'de, işte ikinci sınıfında birinci dönemini bitirdik, ikinci dönemi başlayacak. Yani şu aralar iyi bir İngilizcem olduğunu düşünüyorum. Özellikle yani geçmişe baktığımda çok büyük yol kat ettiğimi düşünüyorum. Yine bir başka özellik de özellikle üniversiteye girdikten yani on sekiz yaşımdan sonra İngilizce e, bilgimin, birikimimin bir anda daha iyi şekilde olumlu yönde etkilendiğini düşünüyorum. Bunda yani ODTÜ'nün biraz payı oldu. Neyse, bu benim kısa bir özgeçmişimdi. Şimdi İngilizcemizi nasıl geliştirebileceğimize ve hangi yollarla daha iyi geliştirebileceğimize odaklanalım. Öğrenmek demiyorum çünkü dil, yani öğrenme süreci hemen öyle biten bir şey değil yani. Dili öğrenmeyi bitiremezsin. Sürekli devam eden bir şey. Çünkü dil canlı bir şey. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Birçok dil bilimci de bu şekilde düşünüyor zaten. Neyse, biz meseleye gelelim. Öncelikle İngilizceniz kötüyse kısmından başlayalım. Kötüden kastım ne? Düşündüğünüz bir şeyin cümlesini kuramıyorsanız yani İngilizcenizin çok iyi olmadığı anlamına geliyor. Hangi kelimeyi nerede kullanacağınızı bilmiyorsanız, hangi gramer yapısının neyi ifade ettiğini bilmiyorsanız bu İngilizce'de dil bilgisi konusunda yani gramer konusunda bir eksiğinizin olduğunun göstergesidir. Benim her zaman önerim yani ilk başta şu dil bilgisini bir halledin. Cümleyi nasıl kuracağınızı öğrenmeden hani film izlemenin çok da bir faydası yok. E, bu biraz hani ezberleyip bir şeyleri işte taklit etmeyi falan dönüyor ve bu öğrenmek değil. Üzgünüm yani. O yüzden demeye çalıştığım konu şu: önce bir gramerinizi oturtun. Grameri oturtmak için neler yapabiliriz? Gidip bir kursa katılabilirsiniz. Çok iyi kurslar var gerçekten de. Kötü kurslar da vardır. Yok değildir elbette ama bu kurs olayı biraz maliyetli bir iş bildiğiniz üzere.
Ve, ve ben hani bu videoda biraz daha maliyeti olmayan veyahut da çok düşük olan yollardan bahsedeceğim. Ee, bunun için gramerde ne yapabilirsiniz mesela? YouTube'da da çok muhteşem iyi hocalar var. Instagram'da da böyle farklı farklı çalışmalar yapan e, sayfalar var. Bunları ben incelemenizi şiddetle öneriyorum. Özellikle hani YouTube'da bunu ders gibi işte dışarıdan parayla birine veriyormuş gibi anlatan hocalar var. Onları izleyebilirsiniz. Bence çok yararlı olur. Bunun dışında farklı farklı kaynak kitaplar var. Onlardan birini alıp İngilizce işte bu dil bilgisi konusunu halletmeniz çok mümkün. Yani bu İngilizcenin halledilebilmesinin bence en önemli noktası da hani sizin bu işe ne kadar vakit ayırdığınız, kendinizi İngilizceye ne kadar maruz bıraktığınız. İngilizceyle ne kadar çok aşırı neşir içerisinde olursanız o kadar çok geliştireceksiniz. Aynı zamanda yani unutmamış olacaksınız. Çünkü nice insanlar var ki işte bir dili öğreniyor, yıllardır kullanmadığı için unutulup gidiyor. Ben mesela lisede Almanca öğrendim. İyiydi de Almancam sınıfa göre yani çok iyi kalan bir şey de diyebiliriz yani. Sınıfa göre gayet ileride kalıyordu. Seviyordum da Almancayı ama hani yıllardır kullanmayınca unuttuk gitti. Anca Wie geht es dir'yi falan biliyoruz yani, onu hatırlıyoruz. Ich liebe dich'i falan hatırlıyorum, o kadar yani falan. Yani grameri bu şekilde öğrenerek başlamanız lazım bence. Gramerimizi geliştirdikten sonra cümleyi nasıl kuracağımızı, subject, verb, objenin ne anlama geldiğini öğrendikten sonra bence yapmamız gereken asıl nokta kelime öğrenmek. Çünkü hani kelime dediğin şey yüzlerce, tonlarca falan değil, yani sonsuza kadar sürekli yeni kelimeler ediniyor işte dil, sürekli yeni kalıplar falan giriyor dilimize. Yabancı dillerde de öyle yani İngilizce'de de öyle falan. E bunları öğrenmek için yine bence sosyal medyada çok güzel e, uygulama değil de Instagram'da yine çok güzel sayfalar var. Ben bayağı denk geldim. Şu anda isim verip söylemek istemiyorum. Ama yine çok güzel şöyle siz de denk geliyorsunuz. İşte küçük kartlar falan hazırlıyor. İşte İngilizcesini yazıyor, Türkçesini yazıyor, okunuşunu söylüyor falan. Belki cümle kuruyor falan altı altına. Hoş güzel içerikler var öyle, onları takip edebilirsiniz. Bunun yanında kelime bilgimizi arttırmak ve kulağımızın yani o kelimelere aşina olması, o yapılara aşina olması için en iyi şey video izlemek tabii ki de. Ben genel itibariyle video diyorum. Neden dizi film demiyorum? Çünkü dizi film herkese göre olmayabilir. Mesela bir adam vardır atıyorum yani. Dizilerle filmlerle alakası yoktur. Mesela atıyorum bilgisayar oyunlarıyla alakası vardır. Hoşuna gidiyordur. Zaten genelde bilgisayar oyunu sevenler İngilizceyi az çok haşır neşir oluyor. Biraz daha bilme oranı fazla oluyor. Çünkü oynayarak eli mahkum öğrenmek zorunda adam. Ben mesela İngilizce öğrenmede hani bana en çok yardımcı olan şey belki Call of Duty oyunu olmuştur. Hikayeli oyunlarda, özellikle akan oyunlarda öyle İngilizce öğreniyorsunuz ister istemez. Hani size komut veriliyor. O komutu yapmadığınız zaman hani bölüm ilerlemiyor vesaire olunca hani öğrenmek zorunda oluyorsun. O kelimenin ne anlama geldiğini bilmiyorsun. Ama yine onu yapmazsan görevi geçemiyorsun filan. O arada öğreniyorsun. Bence hikayeli oyun çok başarılı yani İngilizce öğrenmede size çok yararlı olabilir. Bunun dışında eğer yine İngilizceyi sıfırdan yani aldık diyelim mesela, grameri öğrendik, ondan sonra videoya geçmeye başlayalım. Yani nereden başlayalım?
Çizgi film özellikle başlanılabilecek bir diğer nokta. Çünkü çizgi filmlerin İngilizcesi çok anlaşılabilir bir İngilizce. Yani ağır bir dil kullanılmıyor. Yani orada çocuklara yönelik içerikler olduğu için daha hafif bir dil var. Rahatlıkla takip edebileceğiniz bir dil bu. Hani dediğim gibi hani çok farklı çeşitli seçenekler var. Maksat hani bir video olsun. Çünkü duyun. Yani ana dili İngilizce olan birinden hele duyarsanız daha iyi olur. Ondan duyun, hatta altyazısı varsa açın, oradan bakın işte ilk başlarda ona göre takip edin vesaire. Bu iyi bir yol. Bunun dışında bir başka yol video işte vesaire dışında yani şarkılar. Şarkılar da çok ilgi çekici olabiliyor. İnsanları hani biraz senin ilgini çekmesi lazım ki sen ona hani uğraşırken başından sağmış gibi yapma. Mesela slow şarkıları öyle dinleyebilirsiniz. Burada bir öneri yapacağım, yani yapmazsam olmaz. Neydi? Lord Huron sanırım o şekilde okunur. Hor-, Huron'dan The Night We Met şarkısı mesela çok hoş bir şarkı. Aynı zamanda slow bir şarkı. Bayağı slow bir şarkı yani. Dinleyip oradan kelime kelime, yapı yapı öğrenebilirsiniz. Öyle şarkılardan da bayağı öğrenen oluyor. Ben de şahsen kullandım. Yani ilk başta şarkı dinlerken falan hiç anlamıyordum falan. Sonra altyazıda falan baka baka, Türkçesine baka baka şey yaptım. Öğrendim yani yavaş yavaş. Artık belli bir yerden sonra şarkıyı dinlerken anlamlarını anlayabiliyorsun rahatlıkla. Hani bu kadar şey söyledim. Hani şarkılar olabilir dedim, oyunlar olabilir, işte filmler, diziler olabilir dedim. Bunların hepsini içeren bir de bir uygulama var. Belki birçoğunuz biliyor, belki bilmeyenleriniz var arada. İsmi Voscreen. Voscreen bence bu İngilizce öğrenme aşamasında gelmiş geçmiş en iyi uygulamalardan biri. Tamamıyla bildiğim kadarıyla ücretsiz, bilmiyorum. Belki ücretli kısmı var mı hiç duymadım. Siz biliyorsanız mutlaka aşağı yazın çünkü bilmiyorum, benim bildiğim kadarıyla bayağı ücretsiz bir uygulama. Bu uygulamada bilmeyenler için söylüyorum. Kısa kısa kesitler var ve sizden bu kesitlerin ne anlama geldiğini bilmenizi istiyor.
I believe I can fly.
Farklı farklı seviyeler mevcut. Kendi seviyenizi seçebiliyorsunuz. İşte beginner'dan advanced'lere kadar seviye farkları var. Hatta çocuklara olan kısım var. Hatta başlangıçtaysanız onunla başlamanızı öneririm. Yani Voscreen bence İngilizce öğrenmede en başarılı uygulamalardan biri. Mutlaka kullanmadıysanız kullanmanızı öneririm. Aynı zamanda benim dediğim gibi kısa kısa kesitler olduğu için sizi yormayacak, sizin canınızı sıkmayacaktır. Tabii bu uygulamada bazı arkadaşların eleştirdiği bir nokta var. Bu noktada hani dedim ya size bir kesit sunuyor ve o kesitin sizin dilinizdeki anlamını soruyor. İki seçenek veriyor burada. Çok zor olmuyor genelde bu seçenekler. Kolaylıkla biliyorsunuz ama hani burada bence mesele hani orada doğru cevabı bulup puan toplamak falan değil. Yani o kesiti ne kadar iyi anlayıp anlamadığınız. Bu şekilde bir uygulama Voscreen benim en çok beğendiğim uygulamalardan biri. Siz eğer İngilizce böyle hani öğrenme sürecinde başka bir uygulama kullanıyorsanız onu da bizimle paylaşabilirsiniz. Biz de bilgileniriz. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim.
Vocab'imizi öğrendik. Zaten gramerimizi öğrenmiştik. Belli bir kulak aşinalığımız da yavaş yavaş oluştu. Bundan sonra artık konuşmaya başlamamız lazım. Şimdi konuşmaya başlamak için çok farklı uygulamalar var. Bahsettiğim uygulamalar hani şu arkadaş edinme, işte karşılıklı konuşma, dünyanın farklı yerlerinden falan olan uygulamalar. Bu uygulamalardan çok verim alan arkadaşlar var. Hiç verim alamayan arkadaşlar da var. Ama güzel bir yol yani. Çünkü etrafınızda sizin konuşup sizi dinleyebilecek ve sonrasında işte size bir geri dönüş, işte burayı yanlış yaptın, şöyle yapsan daha iyi olurdu diyecek bir arkadaşınız yoksa böylesine uygulamalar çok yararlı olabilir. Ben birkaç tanesine baktım, çok hoşuma gitmedi. O yüzden bir şey önermeyeceğim. Ama siz kullandıysanız mutlaka aşağı önerin, işte ben bunu kullandım, şöyleydi, iyiydi filan, ücretsiz olan uygulamalardan özellikle önerirseniz çok güzel olur. Ha, bunların dışında hiçbir şeyiniz yoksa eğer elinizde, işte beğenmediyseniz bu söylediğim konuşma uygulamalarına filan da en basitinden şunu yapın bence. Alın telefonu, ses kaydını açın. Bir tane de işte kendinize bir soru sorun ve o sorunun cevabını vermeye çalışın. O sorunun cevabını verdikten sonra telefonunuzun kaydını durdurun. Açın bakalım bir ne söylemişsiniz. Tekrardan bir dinleyin. Tabi burada hani o ses kaydını bir arkadaşınıza atıp işte biraz daha sizden iyi İngilizcesi olan birine atıp o size bir geri dönüş verse, işte az önce dediğim gibi hani şunun yerine şunu kullansan daha güzel olurdu bir gibi dönüş verse çok güzel olur ama hani yoksa bile bunu kendiniz yapabilirsiniz dediğim gibi. Kaydedin, bakın şurada şunu söyleseydim daha iyi olurdu falan deyin. Sözlükten açın, bakın neler daha iyi yerine gelebilir. Bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Benim İngilizce geliştirme sürecinde önerilerim, eğer bugün İngilizcem hiç olmasa, yani sıfır bir İngilizcem olsa hani bunları yaparım diyeceğim şeyleri bugün anlattım. Benim düşüncelerim bu şekildeydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce hani böyle bir yoldan İngilizce öğrenmek ne kadar mantıklı, yoksa bunlar hiç bize göre değil falan mı diyorsunuz? Sizin, sizin önerileriniz nedir? Yani nasıl öğrenilebilir, nasıl geliştirebiliriz filan? Görüş, yorum ve önerinizi mutlaka, mutlaka <laughs> aşağı yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de sakın unutmayın. Kanalımıza abone olmayı sakın sakın unutmayın. Çünkü görüyorum izlenme oranlarında bayağı abone olmayan büyük bir kitle var. Eğer bu videoların, bu içeriklerin size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız abone olup bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Büyük bir moral kaynağı oluyor bu da bize. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.